Merhaba arkadaşlar, bugün size yepyeni bir video arkadaşlar. Bugün videomuzda ne mi yapıyoruz? Tabii de gelebilecek yeni karakterleri yapıyoruz. Anlamlarına kadar yapacağım. Ben size arkadaşlar direkt karakterleri söyleyeyim. Bu arada yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar atacağım iki sonraki videolar hem Brawl Talk'ı anlatacak. Ona canlı yayında baktım. Onu ben uzun süredir editlemeyi unuttum. Bir de Meeple ve Oli'yi daha yüksek kupaya kastık diye bir video çektim. PT2 birkaç gün sonra gelecek bu da. İnşallah unutmazsam. Arkadaşlar ilk karakter arkadaşlar. Yeni gelecek bu karakterin ismi bence Rick. Çünkü yeni bir ara Brawl Stars'ın açıkladığı bir yerde Rick diye bir şey yazıyordu. Bence Rick'in özelliği böyle Lola gibi ya da RT gibi böyle kendini bir yere bırakacak ama normal bakın şu bize böyle mermi atıyor ya, onun gibi olacak. Hem Lola hem de RT'nin birleşimi. Bu olduğu yerde duracak. Nasıl diyeyim? Şu okla gösteriyorum. Şuradaki robota doğru vuracak. Yani bence böyle olabilir. Ha, bak vuruşu böyle biraz daha kısa olacak. Hızlıca şu ultiyi de doldurun. Ama bence alt tarafı RT gibi, bak normal vuruşu gibi. Üst tarafı normal şey gibi. Atış. Mantıklı olabilir mi? Olabilir. Çünkü bayağı gelmesi düşünülen bir karakterdi. Birinci karakterimiz buydu. İkinci karaktere geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci karakterimiz ise ölümsüz. Ama ultisi gibi. <laughs> Yani vuruşları bence nasıl olacak diyelim. Hatta ismi ilk olarak arkadaşlar böyle asabi bir karakter olmasını tahmin ediyorum. Asabi. Söyleyemiyorum şu an, dilim gitti. İsmi şöyle kaba gibi bir şey. Mesela Rock'la alakalı bir şey gelebilir. Rock. Mantıklı. Dur hemen bir canımı azaltalım. Evet. Hop. Mesela hop adam ulti atıyor. Dog gibi böyle ölümsüz oluyor ama o bekleme süresinde adamlar ona vurabilecek. Ama o doğma süresi toplam 1 saniye 2 saniye gibi bir şey olacak. Dog kaç saniye? 1, 2, 3 sanırım. Hatta dur hemen bir bakalım. Şuradan. He, yazmıyormuş. Kaç saniye doğduğunu bakacaktım da. Bakacağım. Bak dur bir.
Yok yazmıyor. Birkaç, 1,5 saniye falan yaklaşık o bekleme süresi yok olacak. Hatta aksesuarı nasıl olmasını beklerim. Direkt şöyle ışınlanma. Ama ışınlanma nasıl bir şey? Ultisini bir noktaya atacak ölmeden önce. O hep asla yok olmayacak. Hatta nasıl diyeyim? Bekle. Şunu enderliği ayarlayayım ya, anlamıyorum. Karakterleri bulamıyorum. Hop. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şey olacak. Nasıl lan? Heh, mesela bakın. Söylediğim karakter buraya attı. Ölene kadar bu burada kalacak sonsuza kadar. Öldükten sonra tam burada canlanacak. Ama ondan sonra ne olacağını bilmiyorum. Aksesuarı zaten buna yarayacak. Aksesuarı ultisi buraya asmasına yarayacak. Atmaya yarıyor. Yoksa oyun adama doğru atması. Tahmin ediyorum. Mesela dur, böyle oto atıyor, dur. Şuna atmayayım da dur. Heh. Şöyle oto atacak. Direkt adamın üstüne gidecek. Direkt oto attım. Öyle olacak. Tahmin ediyorum. Bakın. En yakındaki adama ya da kutuya atacak. Ya, sanırım böyle olacağını tahmin ediyorum. Öbür karakterde. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemede Uno Chester gibi şeyler gelecek. Uno anlaşması, ondan sonra eski Mısır, bir de Lumi diye bir karakter geliyor. Draco'nun şey olarak, eş olarak zaten birçok karakterin eş olarak karakterler geldi. Mesela Cordelius'a kim geldi? Cordelius. Ne? Nerede lan Cordelius? Şöyle Cordelius yukarıya gidiyor. Cordelia eşi olarak kim geldi? Lily geldi. Ondan sonra Draco'nun eşi olarak Lumi geldi. Ondan sonra Chester'ınki destansı olarak Mandy geldi. Hani bence bunlar, bence bir karakter daha gelecek. Kenji'ye. Bir ara Kenji'nin bir şeyi vardı ya. Adını unuttum. Animasyonu. Orada bir tane kişi kaçırılıyordu. O kaçırmada bence Kenji'nin eşi bir süre sonra gizemli olarak geri gelecek. Bence öyle olacağını tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu arada ben siz biraz gizemliye kastım. <laughs> Hani çok uzun süredir video atmıyorum nedense, özür dilerim. Charles 15. Püh. Neyse. Arkadaşlar gelebilecek karakterler için iki tane söyledim. Üçüncüyü bence söyleyeyim. Üçüncü olarak Byron'la alakalı olsun. İsmini çok düşünmedim bu karakterin.
Bayağı bir uzağa vuracak böyle. Hatta daha uzun. Bakın tam buradan. Mermisi buraya kadar ya. Tam buraya kadar atsın. Şuradaki çizgi var ya ucuna. Buradan oraya kadar atsın. Bence güzel olacaktır. Zehirlenmeyecek ama bayağı fazla bir hasar verecek. Hatta bunun ultisi kaç vuruyor? 3000. Tek vuruşta 3000 vuracak şöyle. Bir vuruşta 3000. Hatta bu kaç vuruyor şu an? Tek vuruşta. Yani 2800 falan. 2380 falan. Güzel. Aksesuarlarını falan bilemem. Yani arkadaşlar böyle garip karakterler geleceğini düşünüyorum. Hatta bunun ismi böyle ne olabilir? Bitki olabilir. Bitki karakter. Mesela bak neydi? Bitkiyle alakalı. Bitkiyle alakalı başka bir karakter ama zehirleyecek. Zehirli bir bitki olabilir. Onun ismi ne diyelim? Bir saniye hemen. Arkadaşlar ben küçük bir araştırma yaptım. <laughs> Bulamadım. Hani zaten ben de ChatGPT olmadığından dolayı bakamıyorum. Hani bence Finx gibi de olabilir. Finx gibi ama yok. Üçlü atmasın ya. Olmaz. Karakter arkadaşlar bence öyle düzgün olabilir. 3000 vuracak. Hatta ben ultisini söyledim mi? Ultisi söylemedim. Hatta ulti açıklıyorum şimdi. <laughs> Ultisi mesela bu kaç vuruyor? Örneğin 1500. 2000 vuracak ama o ulti zehirleyecek. Ulti zehirleyecek. Hani bence ona öyle olacak bir karakter gelebilir. Hatta gelecektir. Çünkü Brawl Stars'ın ne yapacağı belli bile değil. Biliyorsunuz. Ne olduğu ne biteceği belli olmayacak. Arkadaşlar bu arada oyuna söylenmemiş ama gelecek 3 tane yeni paşamız var. Onlardan birisi nerede? Ha. Neden daha demin gördünüz de. Heh, Willow'a geliyor. Söylemedi Brawl Talk'ta. Ondan sonra hangi karakteri de söylememişti? Bir tane karakter vardı ya. Ha bir Gus'ta gelecek. Bir tane daha gelecek ama hangisini unuttum. Bu arada hangisine geliyordu lan gerçekten?
He, hatırladım hatırladım. Bir de Pem'e gelecekti. Arkadaşlar, hatta hemen ben size bir hiper şarjlarla göstereyim gelecek. Bu detay videosunu bir gönderme olsun hem. Evet arkadaşlar, geldik. Direkt ben hiper şarjları göstereyim. Burada yumurta Pem geliyor. Emin olduk. Olduk. Direkt ben şunu bir göstereyim. Hiper şarj bu arada yanlış gösterilmiş. Attık. Bakın. İçine girdiğim her an bir hiper şarj veriyor. O bu emoji niye kapatıyor? Kalkan veriyor işte. Hem de can bayağı bir fazla veriyor. Ondan sonra Guskün'ü göstereyim. Nasıl lan? Arkadaşlar, Gusta gelmiyor muydu? Sanırım gelmemiş hala. Bir de videoya gelecekti. Nasıl lan? Arkadaşlar, ben gösterdim vardı. Gelmemiş demek. Bence öbür Brawl Talk'ta gelecektir o ikisi de. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.